Bu videomda sizlere fotoğrafçılar, drone pilotları, videografırlar, gezginler ve günlük kullanım için sırt çantası arayanlara harika bir çanta önerisiyle geldim. Haydi videoya geçelim. Sen de bu ve bunun gibi daha birçok ürüne indirimli ulaşmak ve detaylı incelemelerine sahip olmak istiyorsan beni takip etmeyi unutma. Ayrıca şimdi anlattığım ürünün detaylı kullanım videosu YouTube kanalımda. Oraya da istersen bir uğra. Kentfaith ya da bilinen ismiyle KNF Concept tarafından üretilmiş bu çanta gerçekten son derece şık ve minimal tarzıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Üzerinde bulunan bol miktarla saklama gözü, akılcı olarak tasarlanmış minik ve işlevsel cepleri, ana bölmeyi kendinizin organize edebileceği cırt cırtlı bir organizer bölümü, yine laptopunuz için dahili olarak içerisinde bulunan korumalı bir laptop bölmesi, ön tarafında bulunan ve gerçekten çok akıllıca yerleştirilmiş bir tripod, monopod veya diğer aksesuarlarınızı sabitlemenizi sağlayan akılcı tutma gözleri, şık tasarımı, birbirinden farklı konseptlerde üretilmiş renkleriyle birlikte sizleri bekliyor. Açıklamalar bölümünde ayrıca bu işbirliği neticesinde bu çantaya %20 indirimle sahip olmanıza olanak tanıyacak bir indirim kodu da paylaştım. Sen de bu ürüne kargo ve gümrük bedeli ödemeden net fiyatı üzerinden indirimli halde sahip olmak için açıklamalar bölümüne bakmayı, bu videoyu kaydetmeyi ve çantaya ihtiyacı olan kıyak geçmek istediğin arkadaşına videoyu göndermeyi unutma. Görüşmek üzere.